Müziği çalalım, müziği.
Aferin. Biz bunlara müzik koyarız. Harika. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. İşte bu. Aferin. Harikasın. Gel. Gel. Hadi elime gel. Evet, evet, evet. Evet. Aferin sana. Aferin. İşte bu. Aferin sana. Aferin. İşte bu. Sen dur sen.
Sevgiyi paylaştığınız zaman bütün canlılar o da karşılıklı sizin verdiğiniz sevginin en az 3-5 katını size geri veriyorlar. Şu anda çocuk streste, hakikaten bazen böyle stresli vakalar oluyor. Gene bir ilaç mı yapacaklar, gene iğne mi yapacaklar, işte tüylerimi düzeltecekler. Açıkçası şimdi Ares banyoya geldi, işte banyo yapılacak, onun da ister istemez stresi var. Öyle olunca da tepkileri çok normal ama sakin ortamlarda, özellikle relax durumlarda müthiş keyifli oluyorlar. Hem kendileri eğleniyorlar hem insanları da eğlendiriyorlar. Egzotik hayvanlar aslında diğerlerine göre daha da kolay bakımları, onlarla ilgilenmek çok daha kolay, çok zararsız. Birkaç gün evde yalnız kalabiliyorlar. Mama kaplarından ve su kaplarından birkaç gün idare edebiliyorlar. Bence herkese tavsiye edeceğimiz bir evde beslemeler için bir canlı türü. Bunların tabii insanlığı tedavi ve rehabilite etme özellikleri de var biliyorsunuz. Stresi azaltıyorlar. O nedenle çocuklarımıza belki hani bir diğer kedi, köpek gibi bazı canlıları hani beslemede zorluk çekebileceğini düşünen hasta sahiplerimize bu tür çocukları çok öneririz. Çünkü artık her yerde çok rahatlıkla bakımları da yapılabiliyor. Egzotik hayvanlar özellikle hastanelerimizde böyle çok güzel birimlerde yetkili, etkili uzman kişilerce tedavileri, bakım önerileri de verilebilen canlılar. O nedenle bence herkes bir muhabbet kuşu, bir papağan, bir sultan papağanı, bir kedi, bir köpek veya bir başka egzotik yasalan tabii egzotik hayvanlardan birini evinde besliyor. Görecekler çocuklar daha sağlıklı olacak. Görecekler ki evin erkeklerinin stresi azalacak. Hatta bazı hayvanların kalp krizine karşı insanlarda çok etkili olduğunu, riski azalttığı kanıtlanmış bir bilimsel veri. Huzurlu, rahat, sağlıklı bir yaşam. Hayvanlar yaşamak iyidir.
Ares rutin kontrole geldi. 2,5 yaşlarında bir çocuk. Düzenli olarak kontrole geliyor. Kontrole geldiğinde Bir anda dans etmeye başladı. Mutlu hareketler yapmaya başlayınca biz de karşısında dans ettik beraber. Güzel bir video çıktı, değil mi? Değil mi genç?
Bunun özelliği mi yani evde falan da dans ediyor mu? Bilginiz var mı?
Şöyle evde evet karşısında müzik duyduğu zaman dans ediyormuş. Daha sonra sahibiyle konuştuğumuz zaman bunu öğrendik. İnsanlarla beraber karşılıklı dans etmeyi çok seviyormuş. Evet, evet, evet. İşte bu. Hadi, hadi. Hadi. Bir şey olmaz.
Yok, kalacak bir şey yok. Şu an yakalama derdimiz yok. Yok yok şey. Bizi sürekli olacak çünkü. Olacak yani.
Evet, evet, evet. Hadi dans et, hadi. Hadi dans et. Söz verdik. Hadi. Evet. Evet. Dans et. Güzel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.